Üçüncü cümlemizde parçada numaralandırılmış cümlelerden hangisinde özne açıklayıcısıyla yani ara sözle birlikte verilmiştir diye sormuş bize. Serbest nazım 19. yüzyılın sonlarında başlayıp 20. yüzyılda bütün dünyaya yayılmış bir nazım biçimidir. Bu cümlenin yüklemi 19. yüzyılın sonlarında başlayıp 20. yüzyılda bütün dünyaya yayılmış bir nazım biçimidir. Çünkü burada bir sıfat tamlaması var ve ben bunu ayıramam. Dolayısıyla buranın tamamı yüklem. Böyle bir nazım biçimi olan ne? Serbest nazım özne. Var mı açıklaması? Zaten ara sözde yok. Olmaz. Cevap Adana değil. İkinci cümlemize bakalım. Türk Edebiyatı'na 1923 yılında Nazım Hikmet'in bir dergide yayımlamaya başladığı şiirleriyle girmiştir. Girmiştir yüklem. Giren kim? O. Gizli özne. Gizli öznenin açıklaması var mı? Tabii ki yok. O zaman yolladık. Yine Nazım Hikmet'in 1929 yılında bastırdığı 835 Satır adlı kitabının etkisiyle serbest nazım birdenbire yaygınlaşmıştır. Yaygınlaşmıştır yüklem. Yaygınlaşan ne? Serbest nazım. Özne. Gördüğünüz gibi ara söz yok. Dolayısıyla açıklayıcısı da yok. Ahmet Haşim, o belde şairi, söz konusu kitap için yazdığı bir yazıda bu noktaları şöyle belirtiyor. Belirtiyor yüklem. Belirten kim? Ahmet Haşim, özne. Yani o belde şairi. İşte burası ara söz ve burası özne ile arasına yani kelimesini koyabildiğim yer. Yani Ahmet Haşim derken o belde şairinden bahsediyor. Demek ki dördüncü cümlede özne açıklayıcısıyla verilmiş. Bu vezin bildiğimiz vezinlerden değil. Bu dil şiirin bizde bugüne kadar kullanıldığı dile benzemiyor. Önce ikinci cümleden başlayalım. Benzemiyor yüklem. Benzemeyen ne? Bu dil. Özne. Peki var mı açıklayıcısı? Yok. Peki bundan önceki cümlenin yüklemi neresi? Bildiğimiz vezinlerden değil yüklem. Bildiğimiz vezinlerden olmayan ne? Bu vezin. Özne. Var mı açıklayıcısı? Yok. Cevabımız Denizli. Soru varsa yoruma.